Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben yine e, mükemmel bir İstanbul trafiğinde e, aklımda bir konu vardı. Size bun, size bununla alakalı bazı analizlerimi paylaşmak istedim sizlerle. Bugün saat on sekiz kırk yedide Ümraniye'nin trafiğinden sizlere sesleniyorum. Bugünkü konumuz hibrit araba mı almalısınız yoksa benzinli mi tercih edilmeli? Benzer arabaları kıyaslayarak avantajlarını, dezavantajlarını, bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Ee, şu anda ellerim direksiyonda, yola bakıyorum, merak etmeyin, bir risk teşkil eden durum yok. Ee, sadece konuşuyorum yani. Kamera karşımda duruyor, önümü kapatmıyor. Şimdi e, gelecek olursak mevzumuza, mevzumuz hibrit araba mı almalısınız yoksa içten yanmalı mı almalısınız? Benzer araba modelleriyle bunları kıyaslayacağız. Yani genellikle Toyota'dan örnek verebiliriz veya başka markalar da olabilir. Aynı segment iki arabanın fiyatına bakarsınız. Buna göre siz de kendiniz kıyaslayabilirsiniz ama hani elma elma olması açısından bizler sizlere şu anda e, şeyi kıyaslayacağız. E, benzer aynı arabayı kıyaslayacağım. Toyota Corolla'nın bir sekiz hibriti mi yoksa bir altı benzinlisi mi diye bakabiliriz mevzuya sanırım. bir otuz üç olan da olabilir. bir altı olandan biz örnek verelim. E, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir kere hibrit araba alırken fiyat olarak e, birazcık daha pahalı. Ne alırsanız alın. Yani aynı segmentteki e, bir otomobil de alsanız, hani mesela atıyorum B segmenti bir Clio aldınız. Clio'nun hibriti de e, içten yanmalısından, yani motorlusundan, e, normal hibrit olmayanından daha pahalı. Burada hibritten kastım full hibritler. Mild hibritleri kastetmiyorum. Yani bu Volkswagen'da falan olan bir beş T S I'li mild hibrit modeller var veya bir iki Peugeot'un mild hibrit modelleri var. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar benim için içten yanmalı motordur. Buradaki kırk sekiz voltluk mild hibrit teknolojisi yakıta çok ciddi bir katkı sağlamıyor açıkçası. Dolayısıyla burada benim söylediğim şey tam hibritler. Tam hibrit ne var bildiğimiz? Toyota'nın modelleri var. E H E V teknolojisi var. E, plug-in hibritlerden de bahsetmeyeceğim. E, sadece tam hibrit mi, içten yanmalı mı? Hani tam hibrit mi, L P G'li mi, dizel mi, tam elektrikli mi? Bunlar ayrı videonun konusu. Bu videonun sadece konusu e, ya ben hibrit mi almalıyım, içten yanmalı mı almalıyım soru işareti olan arkadaşlara hitap ediyor. Şimdi siz bir e, otomobil almaya kalktığınız zaman Toyota Corolla'dan örnek verelim. E, vergisine falan da değineceğim. Hepsine değineceğim. Toplam sahip olma maliyeti, beş yıl sonra ne oluyor, ne bitiyor, bunların hepsine değineceğim. Önümdeki araba yol bilmediği için yolun ortasında fren yapıyor. Çok eğleniyorum şu anda gerçekten. Bakmayın yani böyle anlattığıma. Her neyse, e, böyle bir durum olduğunda biz gidip ne yapacağız şu anda? E, Toyota Corolla Hybrid'e bakacağız. Toyota Corolla Hybrid'in hibridiyle aynı donanım, aynı her şey aynı olan modelinde, e, içten yanmalı hibrit olmayan arasında yaklaşık üç yüz bin lira gibi bir fiyat farkı var. Satın alırken hibrit olan pahalı. Bu diğer marka modellerde de benzer otomobillerde geçerlidir. Her zaman hibrit olan iki yüz bin lira, üç yüz bin lira segmentine göre beş yüz bin lira daha pahalı olabilir. E, daha pahalı kesinlikle satın alırken. Peki siz bu daha çok parayı verdiğiniz zaman size vaat ettiği şey ne oluyor? Aynı arabayı alıyorsunuz.
E, sadece diğeri hibrit motorlu, öbürü full içten yanmalı motorlu. Size vaat ettiği şey şu oluyor. Bir kere ben diyor yakıt ekonomisi yapıyorum diyor. Doğrudur, yapıyor. Sessiz bir sürüş yapıyorum diyor. Doğaya karşı hassasiyetiniz varsa daha e, olumlu bir, doğayı daha az kirletiyorum, daha olumluyum diyor. Bunların hepsi var. Hibrit size bu üç yüz bin lira karşılığında bunu veriyor. Peki bunun karşılığında bu farkı gerçekten alıyor musunuz? Şöyle değerlendirelim. Siz bu arabayı kaç kilometre kullanacaksınız? Bir kere bu çok önemli bir kriter. Diyelim ki siz bu arabayı yıllık yirmi bin kilometre kullanıyorsunuz. Ee, içten yanmalı motorlu olan Toyota'da yedi, yedi litre ortalama yakarken aynı şartlarda hibritinde dört litre, litrelere düşe, düşüyorsunuz. Hani birinde dört, birinde yedi litre yakıyorsunuz. Aynı şartlarda. Birin yani hibrit kullanımında, yani e, karışık kullanımdan bahsediyorum. Şehir içi, şehir dışı. Şehir içinde Toyota'da üç litreleri de görebilirsiniz. Ama şehirler arasında beş buçuk litreleri de görebilirsiniz. Ortalamada ben size dört litre diyorum. Diğerine de yedi litre diyorum. Diğerinde de şehirler arasında altı litre, beş buçuk litreleri görebilirsiniz. Şehir içinde sekiz litreleri görebilirsiniz. Onu da ortalama yedi diyelim. İçten yanmalı motor olanla eğer yirmi bin kilometre senede kullanıyorsunuz, e, bu üç yüz bin lira farkı on on iki senede çıkartıyorsunuz. Ben bunun hesaplamasını yaptım. Yıllık kırk bin kilometre kullanıyorsunuz, beş senede çıkartıyorsunuz bu üç yüz bin lira farkı. Yani siz bu arabayı ne kadar kullanacaksınız, buna bakmanız lazım. Şunu diyebilirsiniz. Ya kardeşim ben bu arabayı aldım, üç yüz bin lira fazla verdim de beş sene sonra satarken de fazla satacağım. Evet, ona da baktım. Toyota Corolla için bir örnek verelim yine. Aynı modelin hibritiyle içten yanmalı arasında beş yıllık otomobilde e, eğer aynı şartlarda kullanılır, kazasız, boyasız, değişensiz filan modellere baktım. yüz bin kilometre civarında olanlara baktım. beş yıllık otomobilde gayet normal yirmi bin kilometre yıllık gittiğinizi varsayarsak bu durumda aralarında otuz bin lira ile elli bin lira arasında bir fark var. Yani siz üç yüz bin lira fazla veriyorsunuz ama beş yıl sonra satarken iki yüz elli bin lira tersine zarar etmiş oluyorsunuz hibritte. elli bin lira fazlaya satabiliyorsunuz sadece. Hmm. Dolayısıyla alırken verdiğiniz fazla parayı satarken de kazanamıyorsunuz. Çünkü hibrit arabaların ikinci elde değerini o nispette koruyamamasının bazı sebepleri var piyasa algısından. Bir kere pilli olduğu için pilin ömrü falan düşünülerek piyasa değeri birazcık daha korunamıyor diyelim hibrit arabalarda. Elektrikli arabalar için de bu geçerli ama oraya girmeyeceğim. Halbuki öyle de bir durum yok. O pil size on yılda gider, on beş yılda gidebilir yani ama böyle bir algı olduğu için bu piyasa değerini, realite konuşalım, koruyamıyor. Koruyamadığı zaman aslında siz bu otomobili aldığınızda e, bir karınız yok. Yani üç yüz bin lira peşinen verdiğiniz fazla parayı yıllık yirmi bin kilometre on yılda çıkartacaksınız. Kim öyle kim kala, gerek yok. E, bakım maliyetleri arasında bir fark var mı? Yok. Hani benzer bakım maliyetlerini ona diyor. Vergi olarak Toyota'da bir farklılık var. bir sekiz olan da vergiyi de fazla veriyorsunuz. Neden? Çünkü motoru büyük olduğu için, içten yanmalı motoru. E, Corolla alırsanız veya e, Corolla Cross alırsanız on sekiz bin lira yıllık vergisi var. Diğerinin on bin lira vergisi var. bir altı olanının veya bir otuz üç olanının fark etmez. E, ne oluyor böyle olunca?
Vergiden de yıllık bir sekiz bin lira zarar ediyorsunuz. E siz bu verdiğiniz fazla vergi e, satarken de yani elli bin lira fazla satıyorsunuz. O da gidiyor aslına bakarsanız. Yani bayağı bir mantıksız hale geliyor hibrit araba almak. Yani Toyota tarafında söylüyorum. Hibrit araba içten yanmalı daha mantıklı gözüküyor. Tam içten yanmalı. Eğer alırken daha ucuz alacaksanız, ki alırken daha ucuz alıyorsunuz. Peki bu hibrit arabalar hiç mi mantıklı? Yani niye alıyor zaman bu millet bu arabayı? Yani mantıksızsa kimse bu analizi yapamıyor. Bir tek ben mi yapabiliyorum bu analizi? Yok. Herkes yapabilir yani. Herkesin kafası basıyor. Bu değerlendirmeyi alır kağıt kalemi eline kolayca yapar. Ama şimdi alanların birden fazla sebebi olabilir. Bir tanesi, bir kere şöyle bir durum var. Çevreye daha az zarar veriyor. Çevre duyarlılığınız varsa kesinlikle daha iyi alınır yani. Artı anlık araba kullanırken ben elektrikli arabada onu çok fazla hissediyorum. Kendim şu an dizel bir otomobilde olsam da elektrikli otomobilimiz de var. Elektrikli otomobil kullanırken onun anlık o az yakması var ya, sizi böyle psikolojik olarak rahatlatıyor. Yani araba değer kaybı, bunları düşünmüyorsunuz. Vergisi hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Yani vergisi de çok değil benim elektrikli arabam, on bin lira, o da on bin lira ama e, yani kullanırken verdiği psikolojik rahatlık çok güzel. Böyle rahat rahat az yakıyor. Az yaktığını görüyorsunuz ya orada. Yani size o beş yılda getirdiği psikolojik düşük yakıt tüketme e, sağlığı diyelim, stresinizi düşürdüğü için de değerlendirilebilir. Yani bu da bir hani subjektif ama gerçekten önem arz eden bir şey. İnsanlar bunu değerlendirerek bilinç altında alıyorlar bu arabayı aslında fark etmeden. Ama normal şartlarda kağıt üzerine baktığımız zaman aynı arabanın içten yanmalısını almak, eğer daha ucuzsa dediğim gibi, ki benim verdiğim örneklerde hep daha ucuz, daha mantıklı. Peki hiç mi mantıklı bir, yani başka türlü mantıklı bir tarafı var mı bu hibrit arabaların? Şöyle var. Eğer ikinci el alacaksanız var. Neden? Çünkü siz ikinci ele gittiğiniz zaman zaten arabaların değer kaybı fazlaydı ya, anlatmıştım size bunu. Dolayısıyla bir otuz bin lira, belki elli bin lira fazla vererek aynı arabanın hibritini alabileceksiniz. Bu şartlarda ne oluyor? Siz beş yaşında yüz bin kilometre bir hibrit otomobil aldığınız zaman beş yıl daha kullanacaksınız. yüz bin daha siz gideceksiniz. E, yakıt tasarrufu yapacaksınız. üç yüz bin lira fazla vermediniz ki. Artık yakıt olarak da kârda olacaksınız. Ama on yaşındaki hibrit bir otomobili satarken birazcık daha ucuza satarsınız yine içten yanmalıya göre. Ve fakat kesinlikle sıfır almaktan daha mantıklı. Yani ben ikinci el pazarına bakıyor olsam beş yaşında işte bütçeme göre bir milyon, atıyorum bir milyon iki yüz bin lira, bir milyon üç yüz bandında, beş yaşında altı yaşında hibrit bir Toyota mesela vergiden de düşüyor, vergisi de düşük, düşüyor. Yani bir alt dilime geçiyor yılın yaşından ötürü. E, o zaman hibrit olan e, ikinci elde çok mantıklı oluyor. Hem fiyatı düşmüş oluyor. Sen sıfırda o kadar para ödemiş olmuyorsun. Hem de al, alırken e, daha az yakan bir otomobil alıyorsun. İkinci elde mantıklı, sıfırda mantıksız oluyor. Hani böyle baktığınız zaman. E, hibrit konusunda ve hibrit mi içten yanmalı mı arasında soru işareti başka markalar için de geçerli. Yani siz atıyorum Honda'nın hibrit cazını aldığınız zaman hani benzer segmentteki Bayon mesela, benzer segment içten yanmalısı çok daha ucuz. Yine orada bile iki yüz bin lira, üç yüz bin lira yakın fark oluyor. E bu sefer Bayon alınabilir. Başka arabalar ama hani örnek vermek için söyledim bunu size.
E, dolayısıyla böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Peki e, sizler ne diyorsunuz? Görüşleriniz neler? Mantıklı mı konuşuyorum yoksa atladığım, değinmediğim yerler var mı? Yorumlarda mutlaka yazın, birlikte değerlendirelim. Ayrıca bu videonun bir serisini çekmek istiyorum. E, tam da işte hibrit mi, içten yanmalı mı dedik. Hibrit mi, elektrikli mi diyeceğiz. Elektrikli mi, içten yanmalı mı diyeceğiz. Dizel mi? Hepsinin çapraz bu şekilde bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. E tabii ki sizler bu videoyu ilgi duyar, beğenir, yorumlarda benimle bir şeyler paylaşırsanız etkileşimine göre, beğendiyseniz bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.